Merhabalar, Football Manager iki bin yirmi dörtte Beşiktaş kariyerinin birinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, Beşiktaş kariyerine de başladık dostlar. Bu da ilk bölümü olacak. Fenerbahçe ile e, İskenderunspor'la aslında işsiz kariyer olarak başlamıştık İskenderunspor'u bildiğiniz üzere. Daha sonra İskenderunspor'la iki sezonu artık yarıladık, bitecek yarısı. E, Fenerbahçe kariyerine başladık. İyi bir e, noktaya getirdik. Artık ligin ortalarına geliyoruz. Fenerbahçe kariyerinde de iyi ilerledik. Dediğim gibi Fenerbahçe kariyerinden de başlangıcında Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor kariyerleri olacak ama tabii ki de zaman alacak bunlar. E, belli bir sürelerde hepsinden bölümler teker teker gelecek. Ama e, ikinci olarak Beşiktaş'ı e, yapmak istedim. E, herhangi bir neden yok. Yani Fenerbahçe'yle başladık. Beşiktaş, sonra belki Galatasaray, belki Trabzon, bilmiyorum ama yani hepsinden gelecek. Şimdi Beşiktaş kariyerinin e, ilk bölümüyle, hatta ilk maçıyla, ilk resmi maçıyla dostlar e, karşınızdayım. UEFA Konferans Ligi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu tabii iki bin yirmi üç e, Temmuz'unda UEFA Konferans Ligi Beşiktaş'la kariyere başlıyoruz. Konferans Ligi'ndeki rakibimiz e, Sabah takımı, Azerbaycan takımı Konferans Ligi'nde düşük bir takım, düşük seviyeli bir takım, güçsüz bir rakip Sabah Azerbaycan ekibi. E, maç öncesindeki kadromuz, ilk on birimiz ekranlarda. E, ne oynadığımızı da söyleyeyim. Yine Gegenpress, yani iki kariyerde de öyleydi, üçüncüde de öyle, dört beş hepsinde oy sistemini e, aynı belirledim. Gegenpress üzerine sürekli kuruyorum ama dizi dişler değişiyor dostlar. dört iki üç bir dizi dişiyle çıkıyorum Beşiktaş kariyerine. E, bu maça dört iki üç bir Gegenpress oyun e, sistemiyle başlayacağım. Kalede Mert Günok, Samu'nun sağında Svensson, sol bekte Masuaku, stoperler Bahtiyar, e, Zahyotdinov, Necip Uysal stoper tandemi, önlerinde defansif orta saha Gedson Fernandes ve El Musrati e, defansif orta saha. E, oyun kurucu olarak El Musrati kullandım. Gedson biraz daha top kazanan orta saha, dinamik bir orta saha. Sağ kanatta Milot Rashica, sol kanatta Cenk Tosun, sol kanatta kanat çizgi kanat gibi oynatacağım Cenk Tosun ama e, özelliği bakımından, santrafor özelliği bakımından muhtemelen içeride girecektir. Ofansif orta saha, yani forvet arkası yine ofansif orta saha rolünde Ernest Muçi, santraforda ise ileride Semih Kılıçsoy oynayacak genç oyuncu. E, bu maça da böyle çıkacağım. E, bakalım ilk maçımızdan nasıl bir sonuç alacağız. Çok değişik bir kadro Beşiktaş. Yani e, burada maça gireyim ben, olsun üstüne konuşayım. Yani eksik olan bölgeleri çok net. Mesela stoper tandemi, ya Amartey ile işte Joe Worrall var yedeklerde. Görüyorsunuz ama yani güvenemiyor insan. Ya Joe Worrall, işte Amartey, Koli, bunların hiçbirine güvenemiyorum. Hepsi de yedek zaten. E, Koli bu maçta yok ama e, yani mesela orta saha bakımından da direkt ikili Gedson El Musrati gibi duruyor ama Hani onların yerine de çok net oynayabilecek oyuncular olabilir. O yüzden çok değişik bir kadrosu var Beşiktaş'ın. Ee, bazı bölgelerde inanılmaz eksik, işte stoper tandemi gibi. Bazı bölgelerde rotasyon yok. Bazı bölgelerde e, nokta atışı gibi duruyor. Mesela yani sağ kanatta bence nokta atışı. Yani ilk on bir belli, ilk on bir oynayacak oyuncu orada. Ee, gibi duruyor. Bakalım. Bu takıma tabii eklemeler de olacak, çıkarmalar da olacak. Ee, transfer dönemine geçecek. Transfer videosu da çekeceğim dostlar Beşiktaş kariyeri içinde. Ee, heh, kritik anlarda zaten tekrarlar açık. Ama bunu şöyle yapacağım. Yok, buna gerek yok. Ee, offside yüzünden sayılmayan golleri de göstersin. Gol çizgisi teknolojisi e, olsun, tamam. Ee, tekrar açık dedik. Tamam. Okey. Başladık. Beşiktaş'ta kariyerinin ilk maçına, Beşiktaş kariyerinin ilk maçı Sabah takımıyla Konferans Ligi ön eleme maçında, ön eleme turu ilk maçında Azerbaycan ekibini Vodafone Park'ta değil neydi? Tüpraş Stadyumunda İnönü ya. Benim için o İnönü'dür. Orada rakip de geliyor Sabah. Dışarı. İlk pozisyon rakipten geldi yani. Masuaku, free kick. Masuaku, kaleci seken topu dokunamadı kimse ya. Masuaku çok güzel vuruyor free kickleri. Zaten en iyi yaptığı şey free kick. Bir de belki orta. Rashica sağ çizgiye. Rashica, Svensson ceza sahası içi. El Musrati, Rashica, Rashica ilk golü. Beşiktaş kariyerinin ve Beşiktaş kariyerimizin de ilk golü. Hem oyuncunun hem bizim Milot Rashica. El Musrati de çok güzel baş yaptı orada dostlar. İyi gördü Rashica'yı. Svensson, Rashica, Svensson, El Musrati, Rashica boş koşu. Kalenin ağzından vurdu. bir sıfır öne geçtik. Beşiktaş kariyerinin ilk golü Rashica'dan geldi sabaha karşı. Bu isim de biraz garip bir ismiş. Azerbaycan ekibi, Azerbaycan temsilcisi. UEFA Konferans Ligi tabii. Konferans Ligi'nde çok yani absürt takımlar oluyor. Çok değişik ülkelerden oluyor. Fenerbahçe kariyerinde de biliyorsunuz dostlar ilk bölümlerde Azer, Azerbaycan değil ama e, değişik değişik ülkelerdeki takımlarla oynamıştık. Arka direk kafa direkten döndü. Mert de uzanamadı. Atıyorlardı vallahi. Muçi kontra çıktık. Muçi Semih. Aferin Semih. Ya, adamın iki şutu var. İkisi de tehlikeli aslında. Bu da bizim takım, takımı gösteriyor. Takımın birazcık kalitesini oyuncu bakımından. Yani stoperler gerçekten Necip oynuyor ama yani Necip de işte Elinden geldiği kadar. Semih savunma arkası müthiş top. Rashica geçti. Rashica sağ çizgi. Ceza sahası içi çevirdi. Arka direk. Ernest Muçi ilk golü. Beşiktaş formasını iki sıfır öne geçtik. Sabah karşısında Konferans Ligi'nde ön eleme turunda. Semih burada golün çoğu Semih. Mükemmel bir pas. Semih Kılıçsoy. Altyapı ürünü. Rashica arka direk. Ernest Muçi iki sıfır yaptık. Dakika otuz bir. Rashica sakatlığının oyundan çıkmak istediğini belirtmiş. Kenara tamam geldiğim yanıma ve Ghezzal attık sahaya. Rashica yerine Raşit Ghezzal oyunda. Sağ kanatta, sol kanatta Cenk. Sağda gözükmedi Cenk Tosun sol çizgide. Acaba Cenk sol çizgiye göre değil mi diye düşünüyorum. Ghezzal. Köşe vuruşu kullanıyoruz. Ghezzal. Orta ön direk Necip Uysal. Kaptan attı. üç sıfır öndeyiz. Necip Uysal. Beşiktaş'ın çocuğu Necip. Harika orta Ghezzal'dan Necip Uysal. Yine bir yerlerde bir şeyler yapıyor Necip. üç sıfır yaptık ilk yarıdan. Necip'in golü. İlk yarı üç sıfır. Sabah takımı karşısında ilk yarı üç sıfır Konferans Ligi'nde bitiriyoruz. Maç bizim için çok iyi gidiyor çocuklar dedim. Devre arasında bu oyuncularımı da övdüm. Pohpohladım. İlk maçı güzel bir şekilde ilk yarıyı geçirdik Konferans Ligi'nde. Masuaku arka direk. Bahtiyar Zaynutdinov verdi penaltı. Vara bile gitmedi hakem. Penaltı dedi. Cenk Tosun mu Ghezzal mı? Cenk Tosun vursun. Aslında Semih vursaydım keşke ya. Neyse. Cenk Tosun aldı topu. Cengo atacak. Tosun Paşa geliyor. Cenk. Tosun dört sıfır tavana astı Cenk. Cenk Tosun tavana astı. dört sıfır yaptık. Sabaha karşı çok rahat maçı götürüyoruz. dört sıfır. İlk maç için güzel bir skor. Yani şimdi şöyle ilk e, belirlediğim bazı bölgeler var. Transfer için. Özel, özellikle dediğim gibi stoper tandemi. E, mesela rotasyonladığım, rotasyonlamaya çalışacağım bölgeler olacak. Kiralık veya satılık da tabii maddi durumu da göstereceğim. Al-Musrati çok yorgunmuş. Amir Hadziahmetovic'i sahaya atalım. Al-Musrati'yi aldık. Kenardan Hadziahmetovic'i attık. Ee, onun dışında rotasyonlayacağım bölgeler var. Ama stoper tandemi için direkt yani kiralık veya satılık ama direkt ilk on birde oynayabilecek. Ya mesela şu anki Gabriel Paulista gibi oyuncular almaya çalışacağım. Cenk Tosun'la geliyoruz, gelemiyoruz.
Ee, mesela kalede çok güven verici bir isim var. Onda sıkıntı yok. Svensson mesela sağ bekte de şu an fena değil. Svensson! Ohohoho! Tam sağ bekte iyiyiz, fena değiliz dedi o. Svensson dedi ki ne fena değili dedi. Ben varım ben dedi ilk on birde dedi. Golü de yapıştırdı. Çok da güzel gol attı çocuk. kırk metre top sürdü. Sağa çekti, sola çekti. Rakibe geçti. Bir daha sola çekti. Soluyla vurdu. Of. Mükemmel vurdu. beş sıfır. Dostlar beş sıfır Konferans Ligi ön elemesinde. Osuaku çok yorulmuş. Daniel Amartey'i atalım sahaya. Amartey oyuna, Masuaku kenarda. Konferans Ligi ön eleme turunda beş sıfır öndeyiz. Azerbaycan takımı Sabah karşısında. dört iki üç bir çıktık maça dediğim gibi. Şu an bu sistem, bu diziliş, yani oyun sistemi, oyun anlayışı aynı ama yine gegenpress, karşı pres yapacağız ama diziliş bakımından fena değil gibi dört iki üç bir. Bize en uygunu bu gibi duruyor. Çünkü Muçi'yi de kullanıyoruz böyle. Ee, sağ kanattan biraz daha içeri kat eden işte Rashica'yı düşünüyorum. Belki onu sol kanatta Cenk'le yapmaya da deneyebilirim hazırlık maçlarında ama şu anlık böyle gibi. Benden de çok saçma bir yere topu gönderdi. Gezal sert bir hareket uyardı Raşit Ghezzal'ı maçın hakemi. Niye böyle bir pozisyon gösteriyor acaba? Heh, free kick. İşte bir şey olmadı. Son beş dakika artık maç bitecek. Ee, beş sıfır şu anlık öndeyiz. Dakika doksan ve pozisyon var. Bakalım altıya atabilecek miyiz? Semih'e attıramadık golü ya. Aslında çok güzel performans sergiledi Semih. Gollere katkı yaptı ama asist öncesi vesaire ama bir türlü skor yapamadı. Hadziahmetovic çevirdi. Ne? Muçi, Muçi vurdu, direkten döndü. Muçi sağ çaprazdan mükemmel vurdu. Hocam diyor dört iki üç bir iyi diyor. Beni oynat diyor Muçi. doksan artı bir, iki ve maç bitiyor. İnönü'de maç bitiyor. Ben İnönü diyeceğim. beş sıfır kazanıyoruz. Azerbaycan ekibi Sabah karşısında üç yirmi dört gol beklentimiz var. Bayağı fazla. Ya beş gol bulduk bundan. Daha da fazla bulabilirdik. Direkten dön-, dönen toplar oldu. Ee, ilk maçı beş sıfırla geçiyoruz dostlar. İlk resmi maçı. Ee, Rashica'nın sakatlığına bakalım. Çıktı oyundan. bir iki ila üç gün. Tamam. Bir şey değilmiş. Ee, şimdi sırada rövanş maçımız var. Sabah yine Azerbaycan ekibiyle. Bu arada ben, e, hazırlık maç sürecini söylemedim ama ekranda da görüyorsunuz. İşte Barcelona ile oynadık ilk hazırlık maçını arkadaşlar sezona bir sıfır mağlup olduk. Atletico Madrid'i sürpriz bir şekilde Atletico Madrid'de oynadık ve iki bir kazandık. Yani sürpriz bir şekilde. E, beklemiyordum hazırlık maçından böyle çıkmayı. Rennes'le oynadık, iki bir kaybettik. üç hazırlık maçında iki mağlubiyet aldık ama güçlü, öyle deve dişi derler ya, öyle takımlarla oynadık. E, o yüzden iyi de bir e, prova olduğunu düşünüyorum. Şimdi Sabah takımıyla Azerbaycan ekibiyle Azerbaycan'da rövanş maçı öncesinde e, ilk on birde görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Azerbaycan'dayız. Azerbaycan ekibi Sabah takımıyla rövanş maçı öncesinde ilk on birde sizlerle birlikteyim. Ee, aynı on biri sürüyorum sahaya. Yine dizilişte aynı. Bir tek Cenk Tosun yok. Ee, Cenk'i kenarda oyunu, o-, oturttum. Olmadı çünkü Cenk sol kanatta. Ya sağ kanatta oynatıp Rashica'yı sola çekeceğim ama o da içe kanattan forvet gibi oynayamıyor. Ee, Rashica yani sol kanatta e, biraz çift ayaklı bir oyuncu olduğu için Cenk'i sağa atacağım ama Cenk çizgide de oynayamıyor. Yani o yüzden Cenk'i şu an bir kenarda tutup onu kullanacağım zaman olacak ama e, Rebic'i sol kanatta deneyeceğim. Ante Rebic sağ kanatta yine Milot Rashica. E, geri kalan aynı ofansif orta saha forvet arkasında Ernest Muçi. Sağ, Santrafor ileride Semih Kılıçsoy oynayacak. E, geri kalan takım aynı dediğim gibi beş sıfır rövanşı yine Gegenpress'te başlıyoruz. dört iki üç bir ile dizildik. Muçi forvet arkası. E, beş sıfırın rövanşına yine aynı on biri e, düşündüm aslında çok değiştirebilirdim baştan sona kadar ama e, takımın bir birbirine alışma süreci olsun istiyorum. Bu arada rövanşa çıkıyoruz. Azerbaycan ekibine stat da yani efsaneymiş. <laughs> Statta bayağı ağaçlar çıkmış stadın önüne. Kenardaki tribünlerin yarısı yok. Evet, böyle bir statta oynayacağız. Azerbaycan'dayız. Komşu ülkedeyiz. Maça da ev sahibi başladı. Bakalım. beş sıfır iyi bir skordu bizim için ilk maçta. Bu arada e, takımın transfer sürecinden de bahsedeyim. E, göstereceğim de Matteo e, Gabbia almadık. Aslında göstereceğim ama oyuncuyu e, profilini görmeniz için alamadık daha doğrusu. E, zaten bütçe çok fazla yok. Onu da göstereceğim. Bütçeyi de göstereceğim. E, Matteo Gabbia'yı kiralamaya çalıştık Milan'dan. Stoper Matteo, Matteo Gabbia. E, ama of Rebic, Rebic. Aa, Semih'in asistini yedi. Mükemmel bir pas attı Semih. Bu çocuk daha ne yapsın Semih Kılıçsoy. Of, çok iyi bir asist ama yediler asisti Rebic. Atamadı karşı karşıya ya bana. Ee, şey Gabbia'yı kiraladık dostlar ama reddetti. Yani son noktaya kadar geldik. Ee, her şeyde işte oynatılan sürede bilmem ne de parası olarak falan. En son Milan reddetti. Başka bir kulübe kiraladı. Bakmadım bile, sinirlendim, çıktım. Ee, onun için Gabbia'yı alamadık. Matteo Gabbia stoperdi. Şimdi bir transfer süreci daha var ama stoperde, stoperde de öneriniz varsa yorumlara yazın. Stoper lazım çok fena. Ee, hala Necip'le Bahtiyar Zaynutdinov'la falan oynuyoruz yani. Ee, neredeyse T F F birinci lig seviyesi falan yani. Ee, o yüzden stoper acil ama onun dışında da başka bir bölge, başka bir mevki, başka bir oyuncu bakıyorum. Bildiğim bir oyuncu. Şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe kariyerinde de transfer ettiğim oyuncu Semih Kılıçsoy.
Kafa vuruşu ve gol. Svensson'un ortası Semih. bir yetmiş ya var ya yok Semih. Ama mükemmel bir kafayla. Abi çocuk yetenek ya. Büyük yetenek. Svensson çizgide götürdü. Orta. Semih Kılıçsoy çok iyi. Rakibinin üstünden yükseldi. Çok iyi tuttu bölgesini ve vurdu. bir sıfır öne geçirdi bizi deplasmanda. Gol Semih Kılıçsoy. bir sıfır öndeyiz. Semih asisti de vardı aslında ama Rebic yedi karşı karşıya. Çok da güzel pozisyondu. Evet, ilk yarıda artık son beş dakika. Çok da güzel bir ilk yarı geçirdik. Ee, yani dediğim gibi stoper acil. Stopere bakıyorum. Gabbia reddetti. O çok üzdü beni. Çok da e, performans verebileceğini düşündüğüm bir oyuncuydu kiralık olarak. Ama Milan reddetti yani aslında. Gabbia reddetmedi ama stoper yine de alacağım. Bir de Fenerbahçe kariyerinden e, transfer ettiğim bir oyuncu alacağım. Kariyeri izleyenler bilir, izlemeyenler de e, yine kanalda oynatma listesi olarak Fenerbahçe kariyeri olarak bulabilir. Oradaki bir transfer ettim. Zaten iki oyuncu transfer ettim ilk sezondan. Onlardan biri diyeyim. Bakalım alabilirsek. Andre Franco'yu alacağız. Söylemiş olayım buradan da. E, Andre Franco gerçekten performans beklediğim, Fenerbahçe kariyerinde de beklediğim bir oyuncu. Ee, yavaş yavaş da skora da katkı yapmaya başlayan bir oyuncu. İlk on birde şans vermiştim son maçlarda, son bölümlerde. Ee, izleyenler yine bilir. Ee, Beşiktaş'a da almaya çalışacağım. Ve penaltı. Köşe vuruşunda penaltı çekildi. Ee, Semih penaltıyı da Muçi kullansın. Tamam olur ya. Pardon, Necip ittirmişler. Penaltı. Kornerden kazandık penaltıyı ve Muçi topun başında. Ernest Muçi. Muçi ters köşe. iki sıfır yaptık deplasmanda. Toplamda iki maçta yedi gol. Sabah takımına total skor yedi sıfır toplamda. Bu maçta iki sıfır öndeyiz. Masuaku servis vuruşu yeniden Rashica ve gol. Milot Rashica savunmaya da çarptı ama gol oldu. Rashica yazıldı, gol vurdu, savunmaya çarptı. Rashica yazılması çok normal. Yön değiştirmemiş. Kaleye giden top savunmaya çarpıp kaleciyi yanılttı ve üç sıfır yaptık. Artık maçta sekseninci dakikaya geldik dostlar. üç sıfır öndeyiz. Toplamda sekiz sıfırlık bir skor. Çok rahat bir turdu bu bizim için. Çok rahat eledik rakibi. Zaten belliydi çok rahat eleyeceğimiz. E, oyuncu değişikliği de yapmadım ya. İyice son ana kadar oynasınlar istiyorum. Surat yorgunluktan çıksın. E, çünkü çok hazırlık süreci de geçiremedik arkadaşlar. Ya yani üç maç yaptık. İyi takımlarla oynadık ama üç maç demek hani Çünkü biraz daha hmm, ne derler? İlk on biri de değiştireceğim için en azından diğer mevkideki oyuncular birbiriyle oynamaya alışsın. Yani mesela stoper geldiğinde stoper oraya alışacak. Bu arada Semih Kılıçsoy yine bir gol attı. doksan artı iki, ben beklemiyordum. Svensson son çizgiye indi. Semih Kılıçsoy ben anlatırken golü yaptı bile. Semih Svensson boşa çıkardı. Dribbling son çizgi. Sürdü topu yerden Semih Kılıçsoy kale ağzında pat ikinci golünü bıraktı kaleye. Ve Semih'in iki golü, Svensson'un iki asisti. Evet, dört sıfır bitiyor. Toplamda dokuz sıfır Azerbaycan ekibi Sabah takımı karşısında ikinci maçı, rövanş maçını deplasmanda dört sıfır, iç sahada beş sıfır ve toplamda da dokuz sıfırla Sabah'ı geçiyoruz. Bu turda Konferans Ligi'nde, UEFA Konferans Ligi'nde bir üst tura çıkıyoruz dostlar. Ee, diyelim. Bu videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Çünkü e, bu biraz bir giriş videosu gibi olsun. Çünkü zaten araya e, Leipzig maçı gelecek. Evet, bu arada Konferans Ligi'nde e, Konferans Ligi lig yolu üçüncü öneleme turuna geçtik. E, Sabah'ı eleyip ikinci önelemede, üçüncü önelemede Tobli takımıyla oynayacağız. Tobli takımı da bu nerenin takımı? Bu da Kazakistan ekibi. Yani işte böyle takımlarla oynayacağız önelemelerde. Olsun. Yapacak bir şey yok. Ee, Kazakistan temsilcisi Tobli ile oynayacağız. Ee, Leipzig hazırlık maçından sonra. Ee, o videoya kadar e, kendinize iyi bakın diyelim. Ee, bu biraz e, giriş bölümü olsun Beşiktaş kariyerinin birinci bölümü zaten. Biraz da iki maçı da e, zaten kolay geçeceğimizi düşündüğümüz maçı da e, böylelikle bir takımda görmek için oynadık. E, transfer videosu da çekeceğim Beşiktaş'ta transfer yaptıkça. E, diyelim. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.